Arkadaşlar merhabalar. Abla Kardeş kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tereyağlı kurabiye yapacağım. Haydi başlayalım. Tereyağı bırakıyorum. Oda sıcaklığında olacak arkadaşlar. Şöyle büyük bir bardakta pudra şekeri bırakıyorum. Şöyle. Bir kahve fincanı kadar da çiçek yağı bırakıyorum. Ayçiçek yağı bırakıyorum. 4 yemek kaşığı da pudra mısır nişastası bırakıyorum. 4 yemek kaşığı. Şimdi bunu yağımız eriyene kadar özleştireceğiz bu şekilde. Yaklaştır Ömer. Bu şekilde iyice özleşecek. Özleşene kadar da böyle yoğuracağız. Ondan sonra unumuzu ekleyeceğiz. Ama un ben aldığı kadar bırakıyorum. Ölçüm yok unda. Sizler de öyle yaparsanız daha güzel olur. Ama yavaş yavaş bırakın unumuzu da. Şöyle yağ eriyene kadar yoğuracağız biz bunu. Bakın özleşmeye başladı bile. Bu arada tereyağlı kurabiyem çok güzel oluyor. Kıtır kıtır oluyor. Arkadaşlar normalde bu tereyağlı kurabiyeyi kabartma tozu kesinlikle girmiyor. Ama ben bir tane de olsa bırakıyorum. Daha güzel oluyor. Nasıl özleşti?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın hemen özleşti.
Şimdi unumu eklerken ben bir tane de kabartma tozu bırakacağım. Normalde kurabiyelere bırakılmıyor ama ben bırakıyorum. Daha güzel oluyor kabartma tozuyla. Aynen, çok güzel oldu. Tamamdır.
Şimdi unumuzu katıyoruz arkadaşlar.
Unumuzu katacağım. Şimdi dolaptan kabartma tozu getireceğim. Unuttum, yanıma alayım. Unu ben yavaş yavaş katıyorum. Yoğura yoğura kafama göre yani. Ölçüm yok unda. Şöyle ben bir tane kabartma tozu getireceğim. Bir tane kabartma tozu da bırakıyoruz unumuzun üstüne. Hafif bir şekilde kabardığı zaman daha güzel oluyor kurabiye. Ağızda dağılıyor, eriyor. Çok şahane bir kurabiye oluyor. Ve çok çabuk da pişiyor. Fırında bir 10-15 dakika fırının önünde beklemeniz lazım. Yanmaması lazım kurabiyenin.
Yani ben o kadar, evet ben o kadar Ömer yaptığım halde fırının önünde hala bekliyorum arkadaşlar.
Çabuk olan bir şey ama çok lezzetli arkadaşlar.
Sadece birazcık pembeleşse yeterli olacaktır kurabiyemiz. Çok çabuk pişiyor kurabiyemiz. Bir 10-15 dakika kadar fırında kalsa yeterlidir.
Yani diyor ablamın demek istediği şu arkadaşlar. Fırının önünde bekleyin ve yakmayın.
Aynen, yandı mı kötü olur. Gördüğünüz gibi ben de yavaş yavaş bırakıyorum. Ayarını kaçırmamak için. Bir ölçüye rağmen bayağı da fazla çıkıyor kurabiyemiz. Fazla çıkıyor yani. Bayağı bir çok çıkıyor. Bir misafirimiz geldiği zaman bayağı yetecek kadar bir çayın önüne falan insan hemen çıkarabiliyor, bir servis edebiliyor.
Lezzeti falan çok gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Çünkü tereyağlı ve tereyağlı olduğu için de farklı bir lezzet katıyor içine.
Aynen. Evet, hamurumuz da özleşmeye başladı. Bu arada yavaş yavaş. Sanki bu un yeterli olacak gibi. Evet, özleşti. Hamurumuz hazırdır. Evet, hamurumuz hazır arkadaşlar. Tamamdır.
Tarifi çok kolay arkadaşlar ve yapımı çok kolay bir şey. Ama lezzeti de mükemmel.
Şuradan ben bir bıçak alayım. Evet. Şimdi ben şu şekilde yapıyorum. Tepsime hiç yağlı kağıt falan sürmüyorum. Altına da hiçbir şey sürmüyorum. Zaten kurabiye yapışmaz, direkt çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde ben yapıyorum kurabiyemi. Bu şekilde çok güzel oluyor. Şöyle. Şöyle ayrık bırakıyorum tepside çünkü benim koyduğum kurabiyede içinde kabartma tozu var bir tane. Kabarıyor çünkü kurabiye. Bakın hemen de oldu. Fırında da bir 10 dakika falan pişecek. Bir 10-15 dakika önünde bekleyeceğim ben.
Şimdi arkadaşlar tepsiye dizilsin. Ben fırına verince çekeceğim tekrardan.
Aynen.
Görüşürüz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir ölçüden bu şekilde 1,5 tepsi çıkıyor. Bayağı bir çıkıyor. Şimdi ben fırını yaktım. Fırınımın ışığı sönünce fırınıma vereceğim. Bir 10-15 dakika bekleyecek ama unutmuyoruz. Çünkü 10 dakika falan bekliyoruz önünde. Çok çabuk pişen bir kurabiye. Hemen bir pembeleşsin çıkaracağız.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde ve çok lezzetli gözüküyor. Yediğiniz zaman zaten tadına doyamıyorsunuz arkadaşlar. İnsanın yedikçe yesi geliyor bunu.
Aynen.
Çünkü çok gerçekten mükemmel oluyor. Hani o şeylerde var ya, dışarılarda satılan kurabiyeler falan var ya pastanelerde. Onlardan daha farklı ve daha lezzetli bu.
Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Benim oğlum hiç kurabiye sevmez ama bu yaptığım kurabiyeyi bir 10 tane falan yiyor yani. Gerçekten de oğlum çok seviyor bu kurabiyeyi.
Gerçekten de mükemmel oluyor. Denemenizi tavsiye ederiz. Evinizde yapın ve yiyin. İşte o zaman tadının gerçeğini göreceksiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar fırınımın ışığı söndü. Tepsiye bırakıyorum fırınıma. Ama ben tek tepsi pişiriyorum.
Böyle fırınımıza bırakıyoruz arkadaşlar.
İkinci tepsiyi de bu piştikten sonra bırakacağım.
Piştikten sonra görüşürüz arkadaşlar.
Aynen bir 10-15 dakika bekleyeceğiz.
Şöyle bir çekeyim sizlere. Şöyle bir çekeyim.
Pişsin, çıkışını da göstereyim.
Evet arkadaşlar, kurabiyemiz bitmiştir.
Evet böyle.
Fırınımızdan çıkardık. Çok lezzetli gözükmüyor mu? Üstüne de hafiften böyle pudra şekeri döküyorsunuz.
Pudra şekeri serptik.
Ve çok lezzetli oluyor. Ellerimize sağlık. Haydi bakalım, afiyet olsun.
Afiyet olsun. Haydi arkadaşlar.
Kanala abone olup bildirimleri açıp ve videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Videolarımızı sonuna kadar izlerseniz mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.